Sayın seyirciler, e, Başkonuş'un şu an girişindeyiz. E, buradaki doğa harikası e, Bongalov evlerini sizlere tanıtmak istiyoruz. E, gerçekten e, işletmeci arkadaşımız e, Serdar Bey e, sekiz tane şu an burada Bongalov evleri hizmet veriyor. Bunun tabi sayısı ilerleyen e, aylarda e, ona çıkacak, on beşe çıkacak. Bu devam edecek. Gerçekten bir doğa harikasının çam ormanlarının içinde e, bongalov evlerini görüyorsunuz. Aileler e, buraya konaklamak için geliyorlar.
Yaylası baş konuş olur, yaylası baş konuş olur. Emsalin yok senin Maraş, bu can sana kurban Maraş var. Yaylası baş konuş olur, yaylası baş konuş olur. Emsalin yok senin Maraş, bu can sana kurban Maraş var.
Sayın seyirciler, şu an Kahramanmaraş'ın doğa harikası Başkonuş'tayız. Başkonuş gerçekten bir inanılmaz görüntülere sahip, inanılmaz temiz havaya sahip, e, ağaçların içinde e, tüm Türkiye'ye e, buradaki doğa harikasını e, görüntüleyip e, duyurmak adına bongalov evlerini sizlere tanıtacağız. E, kameraman arkadaşımızla birlikte e, evimizin içine girelim. Gerçekten her taraf yemyeşil, yemyeşil ormanların içinde bongalov denilen bir yer, bir ailenin gelip rahatlıkla konaklayabileceği e, inanılmaz bir manzara. İşte e, mutfak, e, burada rahatlıkla iki kişinin kalacağı, e, yataklar çok güzel, duvarlar ağaç e, ve burada banyo var. Banyoyu kameraman arkadaşımız yine aynı şekil görüntülediği zaman harika temiz, yani on numara diyebileceğimiz bir tesis olmuş ve burada günlük e, yirmi dört saat konaklama yapılabiliyor.
Maraş'a kahraman derler, yerlileri ede Derler vay vay. Maraş'a kahraman derler, yerlileri ede derler vay vay. Tarhana firgin yerler, tarhana firgin yerler, emsalin yok senin Maraş, kanım sana helal Maraş vay. Tarhana firgin yerler, tarhana firgin yerler, emsalin yok senin Maraş, bu can sana helal Maraş vay.
Sayın seyirciler, şu an Başkonuş Yaylası'nda e, burada konaklayan e, bir abimizi gördük. Mangal başında, bu doğa harikasında, bu temiz havada e, galiba mangal kebap yapacağız.
Evet.
Hocam sizi bir tanıyalım.
Ee, Galip Bakır, e, Siirt Üniversitesi e, Rektör Yardımcısıyım. Kahramanmaraş Üniversitesi'nde Ziraat Fakültesi'nde de öğretim üyesiyim. Ee, Başkonuş Yaylası'na yaklaşık biz on yıldır e, geliyoruz. Daha önce orman işletmesine ait olan evde konaklıyorduk. Daha sonra e, burası e, yapılmış. Öncelikle bu girişimciyi biz e, tebrik ediyoruz. Böyle bir doğa harikası alanda bizlere dinlenme imkanı, e, doğayla buluşma imkanı verdikleri için e, kendilerine teşekkür ediyoruz. E, bu e, girişimin e, artarak devam etmesini bekliyoruz. Şu an sekiz tane evimiz var. E, söylendiğine göre girişimcimiz bunu yirmi otuza çıkaracakmış. E, böylece daha fazla insanın tabiatla, doğayla buluşmasına da imkan e, oluşacak.
Muhteşem bir yer değil mi hocam? Yani doğa harikası, bulutlara bakıyorum ben.
Evet,
Kahramanmaraş şu an sıcaktan herhalde kırk derece. İnanılmaz bir temiz hava, mis gibi, buz gibi. E, bulutlar gidiyor ağaçların üzerinde sayın seyirciler. E, gerçekten tüm insanların buraya gelip gördüğü zaman e, yani bizim ne kadar konuşursak konuşalım e, görmeleri lazım.
evet, e, sağlıklı bir nesil efendim, insanların e, zihnen e, dinlenebilmeleri için e, bu tür alanlara ihtiyacımız var. E, bu alanların e, daha e, artırılaraktan e, devam etmesini, daha çok insana ulaşılmasını e, bekliyoruz.
Biberine acı derler, biberine acı derler, emsalin yok senin Maraş, bu can sana helal Maraş vay.
Biberine acı derler, biberine acı derler. Emsalin yok senin Maraş, bu can sana helal Maraş vay.